Artvin Murgul Kabaca Vadisi'nde dünyanın en büyük çaplı e, ve en yaşlı muhtemelen ladin ağacını tespit etmiş bulunuyoruz. E, ağacın çevresi altı nokta yedi metre, çapı iki nokta on üç metre. Muhteşem bir ağaç. Sadece tepesinde hafif bir e, kuruma var. Onun dışında gerçekten son derece e, güzel bir ağaç. E, biz de tabii bunu tespit ettiğimiz için çok sevindik. Ağacı uzaktan görüntülemek çok zor. Ama bakalım, ona da görüntü almaya çalışacağız. E, boyunu ölçmek de zor. Ama muhtemelen kırk civarında vardır diye düşünüyorum ben. Çok güzel bir alanda. Şöyle biraz daha yakınına ağacın gidecek olursak, daha yakından size göstermek için şöyle bakın, dallar ciddi anlamda yaşlı dalları olan e, bir ağaç. E, yanına inmek için çok uğraştık. Bayağı bir e, eziyet gerçekten yanına inmek. Çünkü orman gülü her tarafı kaplamış vaziyette. Şöyle göstermek için. Şuradan e, bakın bu orman gülünün içinden e, yararak aşağıya doğru indik geldik. Yani tek başına gelip ulaşmak biraz tehlikeli olabilir. Çünkü e, ayının da bol miktarda olduğu bir vadi burası. Şu ana kadar ölçülmüş, belirlemiş olduğumuz en büyük çaplı e, ladin ağacı bu, evet. Tekin Bey, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Hocam gördüğünüz,
<laughs> Tekin Bey Orman Bölge Müdür Yardımcımız. Ee, o da sağ olsun bize destek oldu. Onun sayesinde ve Erdem Bey de işletme müdürümüz. Onların ikisinin sayesinde, esasında ağacı ilk bulan Erdem Bey. Onların sayesinde buraya gelebildik.
biz de bu anıt ağaçlarını tabela asarak koruyacağız hocam. Gelecek.
İnşallah tescil etme ve tabelasını evet, koyma.
Evet.
Erdem Bey, siz de bir şeyler söyleyin isterseniz.
Evet, e, evet benim ilk görev yerimdeyiz şu anda.
Yani esas bu ağacı bulan sizsiniz. Çok teşekkürler. Evet.
Kabaca Çiftliği'ndeyiz.
Hı hı.
E, bu yan taraftaki e, alanda bir suni gençleştirme çalışması yaparken bu ağacı keşfettik.
Teşekkür ettiniz. Evet.
Yaklaşık iki bin on dört yılıydı. E, o günden beri de e, hiçbir yerde buna denk gelebilecek bir ağaç görmedik kesinlikle.
Hmm. Görmedim. Evet, ben de görmedim. Yani gerçekten çok muhteşem bir ağaç. Ee, iki metre çap, e, ladin için özellikle müthiş bir çap.
Evet.
Ee, gerçekten muhteşem. Ee, inşallah o tepesindeki kuruma ilerlemez.
Hiç yapmamış.
Bu şekilde sağlıklı bir şekilde yaşamaya devam eder.
Aynı duruyor bunların. Aynı duruyor.